Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Japon pazarından aldığım bir tane oyuncak seti açılımı yapıyorum. E, bunlar sahte Barbie, yani orijinal değiller. Ama ben çok seviyorum. Arkadaşlar böyle bir saçları var, kızıl. Bakın. Kumral diye de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar üstünde çilekli bir eteğimiz. Böyle bir elbisemiz var, tüllü. Kurdalesi de var. Bakın. Arkadaşlar e, şimdi buraya bakalım. Burada böyle mo, altı mor, bakın altı mor ayakkabılarımız var. Bunları da giydireyim ben şimdi. Arkadaşlar bu kadar çok hızlı yapıyorum çünkü ben bunu dördüncü kez deniyorum şu anda bu videoyu. Al. Şöyle. Şimdi şunu giydireyim. Tamam, bu giyildi. Evet, bunu da giydireceğim. Evet, bu da giydirildi. Böyle çok güzel duruyor. Bakın. Arkadaşlar lütfen. Böyle çok güzel oldu. Barbie'mizi koyalım şimdi. Şimdi arkadaşlar size bir çanta göstereceğim. Bu çanta gerçekten çok güzel. Bakın böyle ayrılıyor bütün çantalar gibi. Şimdi, şimdi bunu bir birleştirelim. Evet. Bakın bunun buradan kapatmak için bir yeri var. Oraya bunu sokuyoruz. Barbie'mize güzel olur. Şimdi arkadaşlar ben size bunu göstereceğim. Bir dakika. Ben bir şey yapıyorum da. Arkadaşlar böyle üç raflı. Burayı da raf olarak kullanabiliriz. Üstünde Barbie resmimiz var. E, şurası oynatılabiliyor bakın. Şimdi çekmecelerimizi açalım. Üst çekmecemiz zor açılıyor. Onu açacağım. Ee, açmaya çalışacağım. Açacağım. Çok zor açılıyor bu. O yüzden uğraşıyorum.
Uf, uf. Arkadaşlar bu az açılıyor. Açamadım bunu. Ee, bakın böyle burası rahatlıkla açılıyor. Eh. Bunların arkasından açılma yeri var. Üstü ama açamıyorsun işte. Evet. Böyleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bebeğin kişilik özelliklerini, fiziksel özelliklerini, kendisini tanıtmasını istiyorum. Şimdi bebeğimiz bir otursun. Şöyle. Evet, konuşsun bakalım. Benim adım, bunun adı ne olsun? Bunun adı bence Kumsal. Benim adım Kumsal. Ee, ben şu anda tiyatro görevlisiyim. Tiyatro üzerine okuyorum. Ee, üniversitede okuyorum. Ay, lisede okuyorum. Ondan sonra şeker ve cupcake yemeyi çok severim. Sonra da süslülüğüme çok dikkat ederim. En sevdiğim spor, e, en sevdiğim spor da e, voleyboldur. Sonra e, bir tane kız kardeşim var. Bana çok benziyor. O da benim gibi kahverengi saçlı. Bir tane abim var. O da kahverengi saçlı. Ee, sonra e, derslerimde çok başarılıyımdır. Ee, öyle yani. E, bu ayakkabılarımı çok severim, bu ayakkabılarımı. Ondan sonra bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben bir önemli duyuru daha söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar önemli duyurum şu. Ee, benim en çok abone olmanızı istediğim kanal arkadaşlar Android Oyuncu. Çünkü o kanalda ben de varım. Beni de görmüş olursunuz. Öncelikle yüzümü görürsünüz. Orada erkeklere göre bir kanalımız var. Oyuncakların Gizemi'ne pek abone olacağınızı sanmam. Çünkü Oyuncakların Gizemi arkadaşlar e, çok az video atan birisi. Benim gibi otuz kırk video atmıyor. Ve çok az bir abone sayısı var. Ona abone olmazsanız sevinirim. Olmayın yani. Ee, benim çünkü nedenini ben size sonra açıklayacağım. E, lütfen ama Android Oyuncu'ya olun. Çünkü Android Oyuncu benim en sevdiğim kanallardan birisi. Ve o kanalda ben de varım. Çok mutluyum o yüzden. Ee, bir tane videomuzun ismini söyleyeyim. O limon cezalı online kafa topu oynadık. Sonunda cezayı ben çektim. Ama e, yine de güzeldi. Sonra sihirbazlık yaptık.
Onda güzel bir videoydu. Hiçbir şey kullanmadan yapabildik. Ee, evet. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Çok, e, ben en çok Barbie bebeğimizin e, saçlarını çok beğendim. Yani normal Barbie bebeğin saçı bu kadar olmaz. Çünkü en uzun saçlı galiba kahverengi saçlıya benzetmeye çalışmışlar. Ee, elbisesini o kadar fazla çok sevmedim. Ayakkabılarını zaten bayıldım. Ee, çantasını zaten çok beğendim. Her şeyini çok beğendim. Ee, arkadaşlar bunu da bunu ben galiba kullanırım. Yani onu da bunun odasında kullanacağım. Öyle. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, ben şunu da söyleyeceğim. Abone olun, olana abone olurum demeyin. E, yani diyorum biliyorum ama e, eğer siz bana abone olursanız ben de size olurum. E, arkadaşlar saçları aslında bu kadar kahve değil. Şu anda kamerada daha kahve şey, şeyini görüyorsunuz. Bu daha açık. Evet, bugünlük bu kadar.